Tapılan putu kapılan kimisi katılan işin pirine akıl gider kayıp var dibinde cehennemin. Kayıtlara geçer sol tarafı azmış yavan kışta ısıt içimi hepsini serdim önüne gözlerinin. Aldatan sadist kadın, aldanan mazoşist köle. Beynimin ücralarından tut gizli patika yollarına kadar sıkı tutun. Sevecek kimse kalmadı uçuyorum kanatlarımı kanatarak. Kıskançlıktan çatlayan toros dağları ve bir de kunala kuşları. Zevke geldi çıldırttı ama deli misali ne canlar yaktı. Zevksel bir döngü kopsa yok ederdi kentte haya kopartan çiftleri. Doğum yapılan işkence odaları böceklendi bana bak kendine gel. Sır tutulan sadizm kafası seninle benim döngüm fevkalade kısır. Farazi niteliğinde bebekler asılır. Erkek adam ağlamaz değil mi? Şeytanın da inancını sikeyim. Ters ayaklı cinlerin kanı dondu ben sikerken. Arzuladığın işkence veya güzel bir hayat veya yaşamak korkusuz. Ben hala bu durumdan konudan Fransız şaşırtıcı derecede muamma. Ani beyin ölümü adrenalin patlamasıyla bir bakarsın hoşnut kıldığın ilişkiler eziyet gelir. Ölü dirilten büyük kanlı vaka. Aristokratlardan uzak sadist. Köprücük kemiklerime bir kasaturu alnıma matkap sırayla hızlan. Saf ve temizlik sana bulunamaz nimet. Kirlettiğin tabağa küfretme. Hamd et şimdi. Usul usul. Kurbanı psikopat ve mazoşist ve pis kokan diskografisinde acı çeken insanları yazar karalar. Şimdi ise ben mi çekeceğim acısını hadi ama peki bana kim şarkı yazacak? Kırmızı renkler loş ışıklar hakkında. Nasıl köleyim üstelik seni sevmiyorum. Kendine tap iyice sar beli hafiften yaklaş artsın dopamin. Durmaz yerinde kalp bir lollipop gibi ağzına al şah damarı. Öncelikle kokun bayıltır sonra oyuncak gibi oynarsın. Etkilendim mi bu sefer? Hayır bana sökmez şeytan. Boynunda yılan ve bir nefes hissediyorum. Bağlıyım, bağlandım, bağımlıyım, haklısın, tebrikler başardın. Sen acıdan zevk duyan bir kadın, ben tamamen acınası.
Ben anlıyorum, cehennemdeyim. Anlıyorum. Gözyaşı aktı umarsız. Kafam çok karışık bak. Aslında bunca kayıtlar, bunca bu durum, bu olaylar, bu hikayeler, bu senaryolar hani kimsenin sikinde değil ama cehennemin ortasında veya bir çölün ortasındaki gemi inşa etmek gibi dostum, anlıyor musun beni? Hani Aslında insan zaten cehennemin dibinde. Aslında insan cehennemin dibinde doğdu ve herkeste olan bir cennet sendromu vardır illaki. Yani onu hayal edersin, hayal ettiğin gibi çıkmaz. Birisini hayal edersin, o da hayal ettiği gibi çıkmaz. Hep bir maske takmalı. Hep zaten maskelerle birbirlerini gizleyen insan toplumu içinde büyüyen bu cehennemin dibindeyiz biz. Hep maskeli insanlar ve zebani olan bazı şeyler var. Cehennemin dibindeyiz işte.